Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız. Başlıyoruz maça. Bakalım kim vuracak. Spikerci şey yapmıyor.
Topu sürüp gol arayacak.
Ha.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Ceza sahasına doğru.
Hadi lan. Gol oldu.
Sub-Zero misali buzlandı.
Böyle 2 olur. İyi attık.
Direkt geçit vermiyor.
Direkt geçit vermedi.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Bu golü şapka çıkar.
Böyle 3 olur. 3-0.
Top kötü yere gitti.
4-0.
Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol.
Böyle 5-0. İşte bu.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Finale
6 böyle olur arkadaşlar.
Maçı yarıladık. Tam 90'a baktı.
7-0.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
Böyle 8 olur.
Gol.
8-0. Arkadaşlar mağlup oyuncu erken pes etti diyor. O vurdu.
Siper ediyor adeta.
Arkadaşlar kaleden çıkalım yoksa ceza yiyeceğiz.
Bu kez kafayla gol geldi.
Abi ya golü yedim. Neyse 8-1 öndeyim.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
9-1.
Gol! Güzel şut.
10'a 1.
Golü üstten arıyor.
İşte bu 11-1.
Yerden bir şut.
12-1. Arkadaşlar ne oluyor? Çok güzel goller atıyor.
Yerden gol arıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Top kendi alanında.
Kendi kalesine attı lan.
Ceza sahasına doğru.
13-1. 14
Bir şut. Yine alt tarafa doğru vurdu.
oldu.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Hayır lan.
Gözler artık hakemde. Mükemmel
Abi son anlardaydık arkadaşlar. 4-2 ve arkadaşlar maç bitti. Son düdük.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
14-2 kazandık. 3. sıraya yükseldik. 14-2 kazanmayı başardık. Rakibimizi 14-2 mağlup ettik. 2 gol yedik ama olsun. Şimdi yeni turnuva. Yeni turnuva. Keşfetin. Ücretsiz katılalım. Şampiyonlar turnuvası turnuva hazırlanıyor. İnşallah yenerim. Yenmesem de bir şey olmaz. Final ödülü. Oyuncular arıyor. Ben arkadaşlar adıma 2 gol yaptım.
Maça başlayalım. Başlasın. Arkadaşlar bağlanıyor. Bu maçımızı da yapalım. Bölümü bitirelim. Hadi lan. Abi hadi. Of. Ben bunu yeneceğim. Yeniyorum maç.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Bakalım kim önce davrandı? Süper gücünü erken kullandı.
Ah be. Tam giriyordu.
Üstten gol peşinde.
Ah be, çıkardı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hadi lan. Evet arkadaşlar 1-0.
Gol kafayla. Maç şimdi 1-1. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Yok böyle bir gol.
Böyle 2-1 olur.
İyi vurdu.
Abi bu ne ya? Yine yedim.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Havadan vurdu.
Hayır lan, hayır lan. Abi bu ne ya? Of.
Maç bol gollü başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol!
Abi ne yapıyorum ben? Bu ne ya? Of.
Hala beklemede.
Of ama ya.
Güzel şut.
Ben birazdan yine turnuva oynayacağım.
Geçit vermiyor.
Böyle ve 3 olur. 3 3 3.
Bomba der sözü gerçek oldu.
Abi çıkardı ya, tam atıyordum.
İçerisine girdik. O nasıl bir şut?
5-4. Rakip
Kaldığı yerden devam ediyor. Bu fark kapanabilir.
5-5 arkadaşlar, hadi.
Mükemmel bir maç.
Abi bu ne ya? Of.
Beraberlik golü her an gelebilir. O da ne? Kale buzlandı. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hayır hayır.
Yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Hadi lan. 6-6.
Oyuncu dondu. Havadan vurdu.
7-6. Abi bu ne ya? Of. Yiyorum. 8-7. Yemeyeceğim. Abi bu ne ya? Of. Hep yiyorum. Tutamıyorum.
90'ı görüyor.
Tamam yeter değil.
Ceza sahasına doğru.
Abi bu ne ya?
Artık son düdük bekleniyor.
Yenildim ya. Of, ne yapıyorum ya ben? Yenildim. O kazandı. Ben bunu yeneceğim. Nasıl kaybettim? Yeni turnuvaya oynayalım. Turnuvada eğlendik arkadaşlar.
Lan git. Seviye atladık. Turnuvada elendik. Ödülleri aldım. Oyna. Keşfet. Hemen bir tane maç atalım. Ama lan ne oluyor? 2. Tamam. Abi maç atacağım. Maça başlayalım. Bunu da yenersem bölümü bitirsek iyi olur. Bakalım bir oyuncu gelecek. Bunu yeneceğim aynı ya.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. İyi vurdu. Maç golle başladı.
Evet arkadaşlar 1-0 yaptık.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Kendi kalesine attı 2-0. Hadi lan. Hadi lan. 3 oldu arkadaşlar.
Akıl dolu bir vuruş.
Arkadaşlar bu oynamıyor.
Mükemmel bir süper güçler tükenmeden her şey bitti diyebiliriz.
Lan oynamayı bilmiyor arkadaşlar, oynamayı bilmiyor. Adam oynamayı bilmiyor.
Kafa vuruşuyla gol geldi. Çok zevkli bir maç oluyor.
5-0.
Bu kez kafayla gol geldi.
Güzel bir maç. 6 arkadaşlar, ne oluyor ya buna? Bu adam oynamayı mı bilmiyor?
Farkı kapat.
7-0.
Mükemmel bir kafa golü.
Kazanırız vallahi.
Bir kafa ve gol.
Ayda şimdi buna ne oluyor ya, oynamıyor.
Oyuncuların hala kullanmadığı kafayla attı.
Abi 9-0 ne oluyor ki buna?
Gol, gol kafayla.
Oynasana. Ya zaten oynamasına hiç gerek yok.
Mükemmel bir kafa golü.
Baksana 10-0 öndeyiz.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
11-0.
Bu kez kafayla gol geldi.
12-0. Arkadaşlar bunu kesin bir bebek oynuyor.
Maçı yarıladık. Mükemmel bir kafa golü. Fark gittikçe açılıyor. Havadan vurdu. Ve top ağlarda.
Hayır arkadaşlar.
Oradan golü var. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Arkadaşlar ben çıkayım ya. Ben arkadaşlar yenilmişiz, o gol atmış. Ben ne yapıyorum? O gol atmış. O yani. Yeniden girdim. Tamam geleceğim, hayır rakip.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor. Kafa süper güçle erken gol atıp rakibini hiç riske atmadı.
İnşallah büyük kaleye atarım.
Süper güçle yazdı.
1-0.
Havadan vuruş.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Ah be. Uf. Yedim.
Yukarıdan gol peşinde. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
2-1. Kendi kalesine atmış.
İyi vurursa gol olur. Meşin yuvarlak direğe vurdu ve gol.
3-1.
Top bombaya döndü.
Bombaya döndü top.
Amacı bayıl. Rakip kaleye yapamadı.
Oha lan 4-1.
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Maç basket maçına mı döndü?
Top ağlarla buluştu. Fark açıldı ama maç 90 saniye.
5-1. Hadi lan kazanmak. Abi bu ne ya? Of. Yedim.
Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol.
6-2.
Nefis. Yukarıdan gol peşinde.
Hayır.
İyi vurursa gol olur.
Abi ya tam gitti kaleye.
Maçı yarıladık. Allah ne verdiyse savuruyor. Ceza sahasına doğru. Fark gittikçe açılıyor. Üstten gol peşinde. Allah'ım gol!
7-2. Arkadaşlar bu da son maçımız.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Bu kez kafayla gol geldi.
Abi ya of.
İyi vurdu.
Nefis bir gol attı.
Kafasıyla vurdu.
Yemeyeceğim.
Gözler hakemde. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Oradan golü var. Maçın sonuna gelmek üzereyiz.
Sonuna geldik maçın. İşte bu 8-3.
Ayağının içiyle vurdu. Maçta son anlar.
Ve arkadaşlar işte bu maçta bitti.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu.
Ve 3.
Bol gol izledik.
sıraya yükseliyoruz. 8-3 biz kazandık. Arkadaşlar. Şimdi bir evimize dönelim ve videoyu bitireyim ben. Bir dakika lan. Şunları kapatalım. Ödülü topla demiş. Şu paketi mi açsak? Ödülü alalım. Evet hemen şu paketi açalım. Evet bunlar geldi. Neyse arkadaşlar bir videomun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.